2021'in son gününden herkese selamlar, sevgiler. Günaydınlar.
Günaydınlar.
<laughs> Bugün plan yoğun. Önce bir hava filtresi, yağ filtresi alacağız.
Evet, Bostancı Otosanayi'ye gidip
Ondan sonra Shell'e gideceğiz. İsa abiyle yağ değişimi olacak bizim Kanat Bey'e.
2022'ye arabanın yağı değişmiş bir şekilde girelim.
<laughs> Çok anlamlı hedeflerimiz var. Kablolarımızı hallettik. İnşallah kablolarımızı almaya, görüşmeye gidiyorum. Ondan sonra da Belgrad'a gidip bir sularımızı alalım. Biz suyumuzu öyle alıyoruz.
Turaya birazcık geçsin.
Koşsun, kessin. Biz de yürüyelim. Sonra da yeni yıla evde girmek için evimize döneceğiz.
Video yapmak için aslında.
İşte ailecek 4 kişi alacağız. Karnımdakini unutmayalım, 5. O sürekli hatırlatıyor gerçi kendini.
İyi.
Merhabalar.
Merhabalar.
Senin nasıl gidiyor abi?
İyi abi, çok şükür.
Keyifler yerinde mi?
İyi. Sağlığımız iyi. Koşturuyoruz valla. Bir şey ikram edelim.
Allah razı olsun. 2021'in son gününden o zaman merhaba.
Aynen. Merhaba. İyi seneler, sağlıklı, mutlu yıllar diliyorum.
<laughs> Sağ ol. Sana da abicim.
Bekleriz.
Değiştirdik abi, bunu aldık.
İyi. Öbür araba yolunda mı?
Öbür arabada içine başladık abi. Yazı görmeyiz herhalde, bitiririz diyorum.
İyi abi.
Allah'ın izniyle.
Gözünüz aydın. Sevindim.
Allah razı olsun.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz abi.
Görüşürüz.
İyi seneler. Kendinize iyi bakın.
Sağ ol abi. Burada Volkswagen parçacı önereceğin kim var abi?
Abi,
Yağ filtresiyle hava filtresi alacağım.
abi bak hemen mobil tabelası 3 el var ya.
İlk girişteki mi? Hı. Tamam abi. Allah'a emanet.
Görüşürüz. Sen de abi.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Akoto hem Mercedes'te hem de Smart'ta. Biliyorsunuz eski aracımız Smart Fortwo'ydu. Smart'ta gerçekten ustalar. İşlerini çok iyi biliyorlar ve sizi öpmezler. Bu önemli. İyi esnaf olmak çok önemli değil mi canım?
Çok vicdanlı olmak abi. Sevilen sayılan, bak başka bir şey için geliyorsun, adama selam vermeye uğruyorsun. Oraya gideceğim ben biliyorum, amacım o değil benim. Ona bir selam verelim. Böyle insan olursanız selamı da almaya gelirler, vermeye de gelirler. Kaç vezne diyorum.
Ha, vezneye. Ben onları poşete koyayım.
100 bine 5 lira.
Aha.
Yok, gerek yok abi bize.
Peki.
Evet, İsa abimiz nerede?
Belgrad Ormanı'ndaki çeşmeye geldik. Biz suyumuzu buradan alıyoruz.
Evet, yağımızı değiştirdik. Küçük bir köprü geçişinden sonra <laughs> Belgrad'a geldik.
Allah'ım çok tatlı. Köpek maması bıraktık biraz. Kargalar da nasipleniyor. Troya da orada. Şimdi böyle yapınca bayağı karlı oluyoruz değil mi?
Ya kar değil de aslında sağlık diyelim ya.
Ve hareketli su içiyoruz.
Yani işte ne yapıyoruz? Bir iki bidonda bir bidonlarımızı değişiyoruz. Mesela bu bidonları bir daha kullanmayacağız diğer dolumda.
Evet.
Cam tabii ki daha sağlıklı ama camı nereden bulacağım?
Şimdi biz tabii şeyi unuttuk. Bugün yılın son günü. O yüzden de bütün herkes ya sayım yapıyor ya acayip bir koşturmacada. Kablo olayı o yüzden birkaç gün sonraya kaldı. Biz de Dünya Göz'deki Hasan abiye uğramaya gidiyoruz.
Kahvesi içip sohbet edelim.
Yeni yılını kutlayalım.
Sonra eve geçip video yapalım.
<laughs> Arabesk müzik söyleyecek misin yine?
Ben kulun değil miyim? Ha, Tanrım sen aldın. Ha, ha, ha.
Evet, iyi günler diliyoruz.
Herkese günaydın. Yeni yılınız kutlu olsun. Mecidiyeköy'e geldim. Saat sabahın 10'u. Niye geldim? Göstereceğim şimdi bir saniye. Kablolarımız daha var. Onları da alacağım. Kablolarımız geldi. Hem elektrik. Murat abi sağ olsun çözmüş. Dün geldi de alamadım. Yetişemedim. Şuna bak abi. Yani kablo deyip geçmeyin. Çok ağır. Ne kadar ağır.
Yine elektrik. Teşekkür ederiz Murat abi. Yılın ilk sabahında uyandırdım bir de seni. Evet, kablo da tamam. Necati abi kablo kanallarını alalım da başlayalım hadi. İhtiyar kurt ya.
Selamünaleyküm.
Yeni yılın kutlu olsun Erhan abi.
Senin de bırak.
Ne haber abi?
İyidir Allah, sen nasılsın? Elektrikler almışsın bırak.
Kabloları aldık abi.
İyi.
Hem elektriğe buradan yine teşekkür ediyorum.
Allah süper.
O işi çözdük abi. Nasıl geçti yılbaşı? Parti mi?
Yok. Evet aynı devam.
<laughs>
Babanla beraber bir şey bulduk ya.
Ne?
10 milyon fazla değil.
10 milyon mu ha? Milli piyango aldınız mı? Babam zamanında milli piyango almış. Tamam mı? Ben daha yokum. Ablam da yok galiba. Daha yeni evlenmişler. Apartmanın alt katını yapıyorlar.
Evet.
Yaparken de babam borçla kendine ev yapıyor. Ama bir sürü borcu var yani. Öyle benim gibi aynı belki de. Borçla evini yapıyor. Sonra milli piyango alıyor. Öyle bir para çıkıyor ki bütün borçlarını bitiriyor milli piyangoyla.
Öyleymiş ya.
Sonra hayatı boyunca adam milli piyango aldı. Verdiği paranın mislini mislini verdi yani.
100 katı.
Böyle yılbaşında böyle koçanla falan gelirdi yani.
Biliyorum ya.
Yani öyle bir rahatsızlığı vardı. Çok şükür şimdi o rahatsızlığı bitti. Şimdi Erhan abiyle altılı ganyan oynuyor. <laughs>
İyi oynar.
Arkadaş kaç kilo ya? İnanılmaz ağır ha. Bu kabloları niçin böyle yuvarlak şeylerin içine koyduklarını daha iyi anladım.
Eşya sandık kes bunlar. Bunlar buraya kadar.
İzzet Miyam merhaba. Merhaba İzzet Miyam, gel. Gel bir seveyim seni, gel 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 gel.
Burada kapı bir yerimize girer yani. Bunlar böyle olursa.
Gel canım benim, gel gel.
İçeride geliyor.
118.
Sen 117,5 yapar.
118.
Kapı böyle çalışmıyor mu? Bir tane kapı böyle çalışıyor.
Evet, bir kapı da bu da bana doğru çalışıyor.
Tamam, sen burayı nasıl buraya bir şey koyacaksın?
Abi 118 de bunu ben ki...
Nasıl koyacaksın altına bir şey? Kapı varken.
Kapı buraya biniyor.
Ya bırak, kapı oraya binerse. Şurada.
Alo.
Şurada köşe mi var? O köşeleri al.
Hem buraya değiyor hem orası değiyor.
Biraz geniş al Burak, önemli değil ki ya.
Sen sevgin eller almaz.
Bak o sevmiş başkaları almış. Gördün mü Burak? Sen bunu bilmiyordun. Anana söyle bunu gittiğinde.
Kesme kesme daha, çünkü kablo kanalları geçecek ki ona göre döşeceğim onları.
Ya bakıyorum dedim, kesmiyorum, kesmiyorum.
Bükülür dostum, bükülür. Şurayı kes ver. Şunun içinden içine. Bunu bu kontrol çakalım. Bunun da bu yüzünü çakalım. Bunu buradan sıkar, bunu buradan sıkar. Bunları bitirmezsek sonra biz vidalayamayız bunları.
Niye? Tabii doğru diyor yani onları.
Vallahi vidalayamayız. Bu saçma sapan bir şey olur ama.
Tamam doğru.
Ya orada ne işin var Allah'ın seversen? Gel bir dakika. Bak tam senin aradığın iş, yemin ederim. Bugün sana yağlı bir iş buldum. Gel.
Gel gel, sen bu yağlı iş hayatında bir daha bulamazsın gel. Şunun kontrolünü kes bırak gel. 4 tane kontrol keseceksin. 2 buraya 2 buraya. Aynısından. Şu yalanıp durma, şu makineyi kapat bir. Gelsene şuraya ya.
Ha şundan işte yap bir tane kalıp.
Hangisinden?
Bunu kessin ki oraya.
Abi sana ben ölçü vereyim ya. Sen bana bir tane getir.
Ben ölçüyle olmaz o.
Köpüğü sonra içini koyamıyoruz. Bunları vidalamadan.
Güzel, 10 numara.
Ne diyorsun kablolara?
Ha?
Doğru kablolar mı?
Halojen free değil büyük ihtimalle.
Ha.
Yani öyle yazan bir şey görmedim burada. Onun bir kodu var halojen free'nin. O kod burada yazmıyor.
Şunda.
NHXMH yazması lazım. Onda da aynı. NHXMH diye yanında kodu olması lazım.
Hmm.
O kablo biraz daha ince oluyor zaten. Halojen free olduğu zaman eti biraz daha ince oluyor. Ama yanılıyor da olabilir ama sanmıyorum yanılıyor.
Abi o zaman flamkor neymiş? Biz bir internette araştırma yaptık da şok olduk.
Şimdi flam core kablo yangın anında bile haberleşmeyi kesmeyen bir kablo.
180 dakika.
180 dakika boyunca iletişimi sağlıyor.
Ay.
Kesinlikle elektriği kesmiyor.
Yani biz onlardan halojen free istedik.
Haberleşmeyi sağlıyor.
Halojen free'nin de free'ymiş.
Yani yanmıyor aslında. Hani olsa yandı diyelim.
<laughs>
Yansa bile içeriği işlemesi 2 saat sürüyormuş.
Evet, yani en kötü anda bile 2 saat sürüyormuş. Vay be. Bir de şunlar var abi. Yani burada ne eksik ne tam.
Burada şimdi kamera kablolarımız eksik. Yani zayıf akım dediğimiz kablolar eksik. Bunlar
Kablo kanalı ne lazım bize abi?
spiral boru lazım.
Spiral boru.
Hı hı.
Nasıl bir şey lazım? Bana versene onu. Söyle de. İyi.
Tamam, halojen free. Onu ben hallederim onu.
Bunları sabitleyelim. Şuradan parçasını koy.
Ha?
Orada set olur. O kadar yükseltemezsin. Yatak öyle yüksek değil. Yatağın en kralı 20 santim.
Tam 10 santimde buraya yatak yaptıracağım.
Yani tamam yap.
Yatağı özel yaptırıyorum ben.
Yaptığın zaman 20-30 santim şuraya çıkıyor öbür yatak. Senin yatak şurada kalıyor. Yani öyle bir mekanizma yok işte diyorum buraya. Euro 40'ı geçti mekanizma çalışmıyor burada.
Evet, ben nerede kaldım? Şuraya yapıyorum.
Ben çalışayım mı abi?
Ha?
Ben de çalışayım mı?
Ne yapacaksın?
Bardağını bulsam göstereyim.
Video nasıl olmuş video?
5,5 santim geldi bu ya.
Efsane. İzlediğim en zevkli videoydu var ya, vallahi çok güzel.
Değil mi? Çok zevkli değil mi?
Gelsin önemli değil. Gelsin önemli değil.
Ama izlenmemiş.
İyi ama buna
Altına bırak, bana bırak, bana.
Siz kafayı mı yediniz? Ne yaptınız?
Şu elimi silmem lazım. Çok kötü oldu elim. Bizi tamirci yaptın lan burada.
Niye?
Buna kontra koyacak mıyız burasına? Yok.
Koyacağız tabii.
Koyacak mıyız? Tamam, o zaman sıfır yap, buradan koy kontra.
Sıfır yapacağız. Hı.
Vida psikolojisini bozmayın adamın ya.
Sana diyorum. Vidadan kaçma bırak. Mümkünse birazını da dışarı atalım.
Vida psikolojisini bozmayın adamın ya. Bırakın onu.
Ben bunu silip şimdi elimi oraya vurursa çıkmıyor.
Abi bunu nasıl monte edeceğiz?
Hangisini? Bunu buradan bağlayacaksın şuradan. Buradan tavandan.
Şunları kayıtlarını da atalım o zaman. Şuranın kayıtlarını da atalım.
Tamam buradan at bırak, ona bir şey demiyorum. Bak şuraları atabilirsin.
Şurayı da sabitleyeceğiz altı.
Ya şurayı bitirmeden şunu yapmasa ya. Ya söylesen yapmasın, bir daha bir kesecek bak.
Yo yapsın ama geri kestiririz sen. Niye? Onu ellemeden uğraşsın ya. <laughs> Ben şimdi olmamış derim götürür kestiririm yani sen rahat ol.
Spor olsun diyorsun ha.
Yarın sakın gelme bırak seni her an öldürebilir burada bak. Onları bir de sabitleyelim.
Bu nasıl bir şey ya?
Rayı şu anda ne kadar olduğunu bilmiyorum. Hangi rayı kullanacağımızı da bilmiyoruz. Bırak. Koy bu şekilde parçayı buradan koyacağız şimdi. Sen koyma buraya altına. Sen getir parçanı koy, biz ona göre şurayı koruruz. İlacını şurada koy. Şimdi bakma boşuna. Yedilik mi atıyorsun?
10 bin lira çıktı.
Beşlik.
Milli piyangoda.
Ya beşlik niye atıyorsun Murat? Sen kimden tarafısın çözemedim. Abi yediliği bitir bitir.
Arkamda.
Parası senden çıkmıyor. Bitir. Yedilik kalmasın. Niye sağlam yapmıyorsun şu işi ya?
Babama üzülüyorum babama.
Ulan adam boya bir şey olmaz ona koymaz. Bir 20 liralık bir vida kullansan olur lan. Adam.
O vidayı ben nasıl saklamadım? Bak şimdi bir montaja gideceğiz.
<laughs> Konuşur şimdi bak.
Hilti'nin içinde yedilik vida yok.
<laughs> Adama fırsat verdim Burak, ben sana söyleyeyim.
En hassas vidalarım. Yedilik vida yok şimdi içinde.
Ağaçtan sıfır yap.
Sizin düşmana ne ihtiyacınız var düşman?
Düşman burada zaten. Gerek yok düşmanı.
Makine.
Aramana gerek yok ki.
Bunu güzel patlatlayayım.
Ayaklarını ölçülen al bir daha gelme.
Tamam. Tamam.
Gel burada ya bak sıfır olacak buradan ayar yaptığın zaman.
Hasan beşlik şuradan akıllı bir de verir misin?
Necati bu doranın böyle koyulacak.
Tamam.
Ben bunu nasıl yapacağım?
Lamborghini makine görmediysen var yanında bir tane.
Geldi mi?
Abi zaten psikolojim allak bullak oldu. Adamı 8'de aramış getirmiş buraya. Rahatsız.
<laughs> 3 de şeyine gider, 6 tane buna gidiyor. 4, 7 tane buna gidiyor, 8 tane.
Boy yapıyorum.
8 tane boy gidiyor buraya.
Boş bir tane akü yollamasının sebebi kampanyasının şeyi özelliği şuymuş. Bir aküyle evdeki her şey.
Yani öyle bir
Kalem.
Ha,
sistem yapmış.
Kalem versin.
Tek tek akü.
dayanıklı demek istiyor yani.
Telefonun buraya.
Harbiden de öyle yani bak.
Kalem ver kalem.
Vay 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 vay.
Şimdi bir akü daha yolluyor. <laughs> Dedim ben evde değilim dedim.
Cidden gönderiyor mu?
Oralar orada kal.
Daha buradan geçmez ki soğuk ya.
Geçer ya.
Burak orayı normal köpük sıkalım diyorum ya.
Acayip soğuk geliyor öyle.
Burak bak internetten buluyorum 40 lira, herkes 40 lira diyor. Abi bizim tanıdıklarımız 50 lira diyor abi. Böyle bir mantıksızlık yok ya. Onun için ben kızıyorum abi. Ben internetten hep adamları internetten getiriyorum. İstemiyorum abi.
İnternette çok ucuz ya malzeme.
Ben fayans şeyi yaptırıyorum, mermeri yapıyorlar 750 lira dedi. Ben 600 liradan yaptırdım abi. 600 lira doğru mu Burak? Hem 3 günde aldım. Bana 15 günden önce verdi. 3 günde gittik buranı aldık geldik. Bir de ıslak ıslak getirdik ha.
Ahşap mı yapayım koruyor mu?
Ne banyoları mı?
Bu yok şey.
Kolyon
Mutfak tezgahı.
Mutfak.
süper abi.
Ha?
Kolyon süper.
Ahşap mı yapsam koruyor mu?
Kolyon daha iyi Burak. Bir de hiçbir şeyden etkilenmiyor abi.
Ya bırak, çekim var ya. Şunu ağzına alma dedim sana kaç sefer ya.
Yani sen seviyorsun diye söylüyorum.
Ya, ya ne adamsın.
Sevmezsen söylemem onu bak.
Evet, ne istediniz?
Onu bir de tavana şu.
Tavana mı?
Evet.
Vida buna silikon diye sıkıyor.
Senelerden beri ilk defa bir kutu yedilik vida aldık.
<laughs> Bırak.
Onu ben nasıl kaldırmadım ya?
Oğlum bak şeyi duydun değil mi?
En hassas nokta.
Bırak. Bırak.
Evet doğru.
Zilin sesini duydum oğlum bak. Ben sana söyleyeyim. Yani beşlik bir de alacağım diyor. Anladın mı? Bilmez değilsin ya, bırak onları. Niye, ne oldu?
Gelecek onu.
Demiri delerdin ama.
Taneyle alacağım. Kaç tane attıysam o kadar getireceğim oraya.
Tamam olur, benim için fark etmez.
Aynen öyle. Pakete gerek yok. Bırak. Sayarız Burak şimdi biraz bakalım kaç tane var.
Benim için fark etmez, tanetle getir.
Evet, sayacağım burada kaç tane atmışım.
Benim devamlı söylediğim bir şey var. Eşek dağda ölür, zarar eve gelir. Bu kadar. Onun üzerine yorum yapabilirsin.
Ne? O sana söylenmeli onu.
Yok ya. Bir adamın malını kullanmış mıyım ben ya? Kimsenin. Ne hiçbir şeyini kullanmam ben.
Bunu bir sabitle de şu sallanma esniyor ya bu.
O şey ekli.
Esnemesin.
Şuraya kadar silikonlu.
18 milim olur mu?
Olacak mecbur.
Kaç tane lazım ondan sonra?
Buranın bütün yan duvarları ondan.
Hangisinin?
Buralar.
Buradakiler yetiyor mu?
Şuralar.
Buradakiler yeter mi sana?
Ya şurası da bunun.
Ulan bu otobüsün en zor yeri burası. Bura bitti mi her yer biter.
He?
Evet.
Bunlar ben keserim onu.
Vallahi bura çok zormuş ya.
Buraya tam oluyordu. Bunu niye açısını aldın?
Girmedi ya.
Giriyor ya.
Ya şunu koydunuz ya şuraya.
Girmedi. Şunu koydu, parçayı koyduğu için girmiyor.
Araya giriyor.
Şurayı kessene ver. Alalım şunu. Yok, deniyorum. İçeriden koyacağız da aynı. Dışarıdan giren içeriden de girer. Hayır bu doğru. Bundan 4 tane kesebilirsin.
O kenarlarında şey var ya.
Bu dışın. Bu sonraki ama yani
Ya madem ya nereden soğuk gelecek oradan Allah aşkına ya.
Şimdi her...
Banyo orası. Tuvalet orası.
Baba.
Ne orası?
Baba öyle diyorsun da direkt burası şu an dışarısı.
Ha?
Direkt dışarısı yani.
Ha, ne olacak şimdi?
Direkt soğuk. Bu dışarıdaki soğukluk neyse bu demirdeki soğukluk.
Tamam ne yapacaksın şimdi?
İşte onu düşünüyorum baba. Bir düşüneyim de ben de insanım ya. Bir düşüneyim ya.
düşünme payı var abi. Bir düşünelim. Bir çay koy
Hiç düşünmeyeyim hemen ne yapayım?
O zaman oraya iki parça yapacaksın.
abi sen bize. Orayı tek parça yapabiliriz. Oraya bir tane daha ikinci yapmaya gerek yok.
Oraya ne koyabiliriz?
Fayansı nereye kadar gelecek işte. Fayansı aradan geçer mi o?
Şimdi biz şuraya göre yapalım da.
Nereye göre?
Bilmiyorum ki nasıl yapacağız.
Öteki parçayı buraya koymayabiliriz Burak.
Şuraya izolasyon şu anda.
Ama sen fayansını buraya kadar yaparsan mahvoluruz o zaman. Kapı bu aradan bu açılar tutmaz kapının. İkinciyi koymamıza gerek yok, anladın mı orada ama fayansını buraya kadar yapacaksan sen biz bunu ayarlayamayız o zaman. Senin
Zaten kapı var ki bir kapı daha var. Mecbur yapacağız oraya.
mecbur yapacağız. Bu kapı da burada var abi şurada.
Tamam. Yani onu yapacaksın ama buna dayandı mı ona bir daha, yani burada yaptığın duvara bir de arkadan kontrapile kuracaksın ya.
Mecbur yapacağız.
Bu ikisinin ortak kontrapile olmaz mı?
Arada boşluk var.
Niye boşluk var ki? Bu kapı dar mı oluyor?
Yok dar olmuyor.
Bu araya bir şey giriyor mu? Girmiyor.
Yok girmiyor.
Niye boşluk var? Bir tek bu araya giriyor. Orada burada düşünürsün.
O da olabilir. Mantıklı söylüyor yani.
Burada tamam, burada düşünebilir.
Üstüne ahşabını koyalım diyor.
Sen ahşabını koy.
Önünü buradan kapatalım.
Buradan buraya kadar kapat onu.
İkisini birden.
İkisi birden orayı izolasyon sıkar ama orada o zaman ya koydun buradaki şeyi koydun.
Ama yine sıkamıyor oraya. Fark eden bir şey yok yani. Sıkamıyor abi. Evet.
Buraya kadar yaptın kontrapile. Burası açık kalıyor.
Sonra.
Sıktığı zaman o parça kontrapileyi koyuyor ya. Ben onu diyorum. Ben, fikir ya.
Ama burayı bir duvarda koyacak mıyız?
Mecbur koyacak diyor.
Öptün mü babamı hiç?
Ne?
Babamı hiç öptün mü?
Yok. Beraber yattık bundan bizi.
Bu adamla yatmam diyor.
Kim?
Ben erkek erkeğe.
Olur mu? Alt üstü yattık ya. Bu üstte yatıyor.
Param için dedi benimle arkadaş oluyorsun.
Buradan yukarıdan koyacağız.
Ulan ne komik diyor.
Oradan da.
Çizdim. Orayı çizdim. Bir de şurayı alttan koyalım bir de.
Tamam alttan.
Niye koyuyorum biliyor musun? Lavabo malabo bir şey takarız da bize lazım olur diye.
Tamam. 8 milim zaten ya. Neyini koyacağız? Abi koysan ne koysam 8 milim.
Ha. Baba sen bunun içlerini hazırla bize. Ki oralara kayıtlar atıyoruz. Onları bize çıkar. Biz ötekine geçelim o zaman.
Kim koyuyorsa koyuyor,
Şunu bir
Şuna geçelim.
Allah razı oluyor.
sabitle şunu.
Ha, onu sabitlemedik mi daha?
Geliyor böyle. Geliyor. Al şunu da götür. Tamam sen de.
Malzeme yok. Dünya kadar parça.
Oğlum Burak seni kızdırmaya çalışıyor. Bak şimdi.
Olur tabii ya. Burada
Burak, şöyle ek yapsam oluyor değil mi bunlar bak?
Ha baba.
Böyle uzunlamasına orada değil ama.
Oradan kalan parça sana yaramaz. Boşuna uğraşma.
Abi parça yok. Yeni parça kesmem lazım ya.
Baba şöyle ek yaparsa ben fazla bir de atarım.
Yoksa niye? Tamam.
Aa yap. Bir şey fark etmez. Yap yap. Yani bu şey.
Yerde duracak ya, bir şey olmaz.
büyük büyük taşınacak ki.
Ya.
Yük taşıyacak.
Şu taraf ekli olmasın da şu taraf.
Ha?
Yok burası yük. Bu tarafa ek gelmesin baba. Bir tarafa ek gelmesin.
Boşluk olan yere ek gelmesin.
Ne olur ya biraz boş kalıyor.
Yapıyorsun diyor. Bir gün uğraştım diyor. Ne demek bir gün diyor? 30 gün 15 saat 7 dakika diyor. Şimdi emek müthiş bir şey.
Evet.
At.
En sonunda bak orada
Boş at.
Atamıyor.
bedava yapıyor. Ta ki tanınarak ondan sonra yok satıyor ama.
Kafalı atamıyor, atamıyor.
Aynen öyle. Burak şimdi. Burak da 38 bin lira olsa mont mu alır, kablo mu alır?
<laughs> Kablo alırım. Akü alırım.
<laughs> Akü alır.
Ben şu anda 8 sene oldu mont almadım.
İhtiyaç şey işte. O adamın ihtiyacı yok.
8 sene.
Ne diyorsun ya?
Evet 8 sene oldu daha mont almadım yani. Montum o montla daha devam ediyorum. Giysi dolabım bu oğlum benim işte.
Şu.
Evdeki giysi dolabım da bu.
Ya geçen işte pandemi başladı. Bizi 3 ay eve kapattı firma. Dedi ki çalışmıyorsunuz, evdesiniz. Uzaktan online toplantılar olacak. Her gün bilgisayardan bağlanıyoruz. Eğitim veriyorlar falan. Ne giyersin evde? Altında bir tane pijama, üstünde bilmem ne, eşortman.
Eşarp
Dedim ki şu gardıroba bir bakayım. Ya ben böyle bir şey görmedim. Ya fark etmiyoruz ama 50 tane gömlek var.
Giymediğin.
Bak işim gereği almışım. 20 tane montum var. 30 tane pantolon var.
50 tane çorap var. Ya dedim ki bu kadar şeyi ben mi giyiyorum? Birçoğunu belki giymiyorum, gözden kaçıyor. Yelekler, hırkalar, kazaklar. Dedim bu ne be kardeşim? Tüketiyoruz harbiden ya. Gerçekten. Ama pandemide anlıyorsun bunu.
Dünyanın, evet. Dünya.
Sonra gene normale döndük. <laughs>
Ama dünyanın
Şu anki dolabım da yarısı yani güneşin olacak yani hemen hemen. Yok abi yani insanlar söylüyor zaten, videoları izliyor, diyor ki ya hep aynı şeyi giyiyorsun. Ya ne zararı var abi bana ya? Bana ne zararı var?
Aynen öyle ya. Doğru.
Usta diyor ya, orası bir santim kayıp.
Onu da bırak abi. Onu da bırak abi. Bu iş çok var.
Yok yok.
Doğru mu? Ya güzel oldu ya.
Ata bakmadan 3-5 al dedim hadi. Verdim 3-5 dedim. Sıralı.
Ben şey mi asacağız, bakacağız.
Teraziye bakamazsın oraya da.
Yok şeye masraf mı yok?
Adam rahatsız abi, adama ne diyeyim? Adam kedi benim kedim. Bunu koy, ben başlarım.
Ne oldu?
İzzettin abi ne yapıyor? Koyunlarda mı geziyorsun?
Hı.
He?
Erhan Usta bu sene kar gözüküyor mu?
Yok.
Yaz gelecek o zaman ha?
Altını kert 2 santim. Orayı da kertiyorsun 2 santim. Üstünü direkt kert bırak. Öyle kertmeyi bırak.
İskelet vardı.
Bir de alt alırsan oturursun.
Ayva koyuyor.
Şekerli.
Şu gariban da getir. Parası var cebinde. Harcarız onu.
Değil mi?
Benim için sorun yok.
Ben senin hakkında konuşuyoruz, hiç bakma.
Ne düşünüyorsanız o tabii ya.
69.7'ye versene metreyi.
Ama
80.
Dışarı al onu ya.
Şu getir hadi.
Su üstü şunu.
ya bunda diyor ya geliyorum bir yatıyor diyor.
Kim?
Yani sen diyorsun ya ne yapacaktım?
Evet yatıyorsun.
Horon mu tepecektim kalkıp da?
Ya hayır diyorsun ki. Ha bak her gün geliyor şunu diyorsun.
Ben sabah kaçta kalkıyorum?
Bu gece uyumadım.
Evet hep gerçekten uyumuyorum.
Evet tamam ben de bunu söylüyorum, bir şey demedim ki.
2 saat, 3 saat sabahleyin kahvaltımı yaptıktan sonra ben hapları yutunca yatmak zorundayım.
Ya bize anlatma anlatma diyor.
Bazen 9'da geliyorum mesela biraz lafını
Anlatma. Tamam bakın sen şimdi öğren.
şimdi anladım ben mevzuyu da. Bunlar böyle portatif oluyor, sonra sabitleştirilecek.
Aynen.
Atın kaçta senin?
Kaşıntım var.
Bugünlük de bu kadarmış. Öyle dedi ustalarımız.
Ne hangi nereye?
Bugün yılbaşı.
Levent'e git.
Yılın başı.
Ya da Beşiktaş'a.
Ben pamuğuma gideyim.
Beşiktaş'a bundan gidiyorsam Levent'e giderim ama sen gitseydin direkt şeye
Bak yılbaşında bile çalışıyorum. Dedi ki bugün bari çalışma dedi. Ama yapamam dedim, kabloları almaya gideceğim.
Akşam nerede kalıyor?
Hakkını helal et Pamuk dedim. Ve geldim. Yarın da video yaparım.
gelip
Video editlerim. Öyle de gün biter.
gel istersen Allah ya.
Hadi Allah'a emanet.
O hafta gidelim ya.